Fotoğraf atıyorum, ayağımla oynadığımı kanıtlayacağım.
At bakayım.
Ya da atmıyorum.
At da sesini alayım.
Atmıyorum.
Aa, kutu geldi.
Git hazır ver, git hazır ver. Git hazır ver. Bu ne oğlum? İlk defa oynuyorum ha.
Bat ortada yuvarlak
Ha, yukarıda kalacak.
Ortada kalmaya çalışacağız değil mi?
vermeyecek. Orada durdukça skor alacaksın.
Arkamdaki
Vuramıyorum. Vuramıyorum.
<laughs> Oğlum güzelmiş.
Ebenizi
Oğlum sakın merdivenden çıkan birine vurmayın. Sakın merdiven.
Ya.
Oğlum ne?
<laughs> Oğlum. Hayır. Ama oğlum çok güzel galiba bu.
Hayır! Arda senin hileni var ya.
Hayır.
Hayır.
Ya beyler bir durun.
Ya. Öleceğim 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 öleceğim.
Sen biz geçelim. <laughs> Hayır ya.
Oğlum sıralama bağlı, sıralamaya bağlı.
Kolay yapan değil, en çok yapan.
Oğlum şunu birkaç kişi daha alabilsek.
Tamam.
O karışımı alabilir.
Rastgele seçiyorum.
Yani
Ay.
Kırmızı mı?
mantıken.
Öldün.
Başka ne yapacaksın oğlum? Rastgele seç.
Öldü. Ay.
E ben de öyle.
Ne seçeyim?
Tek biz sarı demedik, ona bastı. Helal olsun bu arada. Ben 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 para para seccade.
E ben de öyle.
Ayakkabı çıktı beyler.
Hadi LoL oynayalım.
Beyler bir sıkıntı mı var?
Saklanmış. Saklanmış bu sefer.
Bedoreiz sakın önüme gelme.
<laughs>
LoL.
Aa, önümde.
Oğlum üçlü olsun güçlü.
Kesin sağ taraftaki herkes ölecek oğlum.
Ya başka space'e çarptı.
Arda.
Hayır oğlum.
Arda acilen sağa doğru kaç. Arda sağa kaç.
Ya.
Elim space'te kaldı.
Oğlum.
Deneyebilirsin. Dener misin?
Dur deneyeceğim, orada bir şey olduğunu görmedim ki.
Zıpla.
Zıplanmıyor. Ya
Bu oyunda zıplanmıyor mu?
Yok oğlum.
Zıplanıyor da <laughs> yavaş düşüyorsun.
Beyler bir sıkıntı mı var?
Lenix ve Bedore hazır verin beyler. Helal. Helal. Lenix'i vermiyor. Tutun. Hayır kaçtı.
Aynen.
Radyo var lan. Ananı ama. Beyler vurmayalım vurmayalım. Arda be.
Bedoreiz bizim evler şaka mı ya?
Bedo kırk bir geliyor.
Ya başkan.
Oğlum on sekiz canım vardı var ya.
Niye ittiriyorsun? Ben Arda Bey'i izleyeceğim. Oha, o uçan kim?
Benim Bedoreiz.
Ha, Bedoreiz biz ne güzel geçtik lan.
Abi Arda Bey geçmiş olsun.
Oğlum adamlar bunny yaptı ama oradan gitti.
Ee ne yapayım? Ananı satayım, yetmedi.
Hayır. Sabırlı olmalıyım oğlum.
Çapraz ortadan koş geçsene, niye geç dışa gidiyorum?
Hayır. Dıştan oğlum daha rahat oluyor. Orta biraz riskli.
Yo oğlum ben içten yapıyorum, hem şey de oluyorum. Arkamdan vurursa hızlanıyorum ben.
Anın heh tamamdır böyle.
Bak böyle.
Geçtim oğlum işte ben.
Böyle oynayacaksın oğlum. Bedoreiz eline lol. Uy uy. Abi Arda Bey gerçek bir lol.
Ezvin. Bence kimse biri oğlum kimse birbirini elemesin, bakın nereye kadar gidiyor bakalım mı bir? Çok ciddiyim bakın lütfen. Kimse... Ama kim atıyor oğlum?
Oğlum ben atmıyorum şu an, elimde
Fearless.
Bedoreiz Firlas bana atıyor.
geliyor Bedoreiz.
Firlas bana atıyor. Firlas ve bence
Değil ama bana.
Atıyor.
Vurma amına koyayım, vurma vurma.
Bana attın, bana attın, atma, atmadım.
Eğleneceğim diğer türlü.
Ya senin şansın o.
Vurdum.
tamamdır Firlas elemeyelim.
Tamam.
Nereye kadar gidiyor ama ya da boş ver oğlum.
Ya Yenix'e sen niye vurdun ki?
Beklemesinler boş ver.
Beklesinler oğlum, on beş saniye.
Hayır oğlum ben nereye kadar gidiyor direkt
Yenix'e sen niye vurdun?
Sen atıyorsun kartopu.
bakalım demiştim hani.
Oğlum sen kartoplarını atıyorsun.
O yüzden.
E sen de bana...
Beyler ateş etmeyelim birbirimize lütfen.
<laughs>
Bir sonraki elde hiçbir şey yapmayalım. Yok oğlum.
Vurmak yok. Saplamaya devam.
İyi tam vurmak olursun hadi.
Hayır oğlum, Fearless vuracak.
Ne kadar gidiyor bakalım.
Zorlanmadım. Ezvin.
Yok.
Taç alma gelirse öpücükle mi alacağız?
Hadi Loki.
Gelmediği sürece iyiyiz. Şu Unix'e Bedoreiz yap yap şov yap.
Amç.
Oh oh.
He?
Bedoreiz kaç kaç reis, ortalık çok karışık. Tamam beyler bakın lütfen birbirimize saldırmayalım.
Benim burada oyun hatası var.
Tamam birbirimize saldırmayalım.
Ya anladık Ferguson. Gölgeler sensin önümüzde.
Vurmak yok diyorum.
Unix'e ölme.
Kimse...
Unix'e vurma kimse. Bedo Reis'e saldırıyor Unix.
Oğlum ben nasıl?
Öldün mü?
Hayır ölmedim.
La
Oğlum bu ne garip oyun ama ya.
Bedoreiz var ya kıl payı yetişti be. Ama ben yetişemeyeceğim gibi.
Ay adam burada öldürdü beni. Arda Beyleyin.
Aa,
Arda Beyleyin.
Hayır hayır yalan söylüyor.
Arda Bey'le Bedoreiz.
Arda Beyleyin. Arda
Yemin ederim
Bedoreiz.
vurarak ele.
yalan söylüyor.
Bedoreiz.
Yemin ederim yalan <laughs> söylüyor.
Arda bu öldürün oğlum. Hani vurmuyorduk?
Oğlum daireye girmedik ki sen. Oğlum çok uzaktaydın, öldün.
Artık yapacak bir şey yok. Birbirinize saldıracaksınız.
Çok güzel.
Şaka gibi oğlum.
Böyle.
Oo.
Bedoreiz ne yapıyor? Bedoreiz sorgulamayın bu arada. Çok sinirlenir. Arda Bey dönüp yumruk atmaya çalış. Çıkamayacağını anlayınca oğlum.
Lan!
on üç, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bu.
Den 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 den.
Ceylin değil miydi oğlum o?
Hatırlayan var mı? Hayır, başka bir şey.
Beyler sıkıntı mı var?
Neydi oğlum?
Arasında bir bağdaşlık.
Eskiden E K S'ydi, şimdi yirmi altı mı?
Evet.
Eskişehir.
Beyler saldırmayın birbirinize. Mixa ne yapıyor manyak?
Oy.
Yapma, yapma.
Beyler vurmayın.
Ya!
Mixa, Mixa'ya saldıramıyorlar.
O da bana geçen ele vurdu oğlum.
Ya inanmıyorum ben.
Oğlum ben vurum.
E beni kes.
Şey mi var? Bedoreiz zaten Firlas. Ay Firlas var ya.
Ardam neredesin?
Aa, bunda mesela birbirimize dalacağız.
Abi bomb tek.
Dalacağız. Firlas arkana bak. Dur Üzeyir gelme. Bedoreiz Firlas yine düştü.
Vallahi çıkamıyorum.
Bak bak bak. Oy Firlas var ya pazara.
Vuramıyorum, vuramıyorum. Pazar değil.
Özür özür yok kardeşim.
Yeter ama.
Hayır. Anne nasıl çıktım bilmiyorum.
Hayır. Orada değil. Heh.
Hayır.
yedi, altı, beş.
Kırmızıya atla.
Kıyım ya.
Hayır.
Ya düz koşup ters atlayayım dedim.
<laughs> Ve Nixi'ye girsin. Nixie Arda ve bakın aranızdaki sorunu çözün lütfen, birbirimize vurmayalım.
Oğlum o iyi vurdu.
Ya o vuruyor ya. <laughs> Atladım
Gel
Başkan bir sorunun mu var?
işte.
He?
sana da atacağım lan. Gel.
Başkan bir sorunun mu var?
Bak bak yine vuruyor, bak bak yine sen ne gel lan buraya.
He?
Beyler dur dur. Ayırın şunları, ayırın. Allah Allah.
Sen sen ne sen gel lan.
<laughs> Sen gel lan. Vur işte.